Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki bugün pubg Mobile'e güncelleme ile yeni bir tane harita geldi şu an gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu haritaya girdiğimde şöyle zırhlarımı mesela aldım ben şimdi size gösterebilmek için. Mesela hiçbir şekilde zıplayamıyorum. Mesela eğildiğim zaman kalkamıyorum. Hani space çalışmıyor hiçbir şekilde. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Benim gibi sorun olanlar bu şekilde çözebilirler arkadaşlar. Şu an mesela hiçbir şekilde kalkamıyorum. Mesela yattım, yine kalkamıyorum space'e. Sadece böyle oluyor. Şimdi onu nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. F11'e basıyorsunuz. Şurada klavye tuşları var arkadaşlar. Klavyeye bastığınızda göreceksiniz ki şurada bir boşluk var. Bu boşluk aslında oyunun güncellemesindeki bu uçma modunun boşluğu. Bu benim hiçbir şekilde çalışmıyor. Buradan boşluk tuşunu sağ alın. Buraya bir tane herhangi bir elinize yakın bir tane tuş atayın. Evet deyin. Şimdi gördüğünüz gibi şunu ilk önce göstereyim. Ya boşluk bir dakika dur, neredesin? Dur. Şimdi gördüğünüz gibi ayağa kalkabiliyorum, zıplayabiliyorum, uçabiliyorum. Bu şekilde elinize yakın olan bir tuşu atayabilirsiniz. Benim gibi space çalışman arkadaşlar. Umarım bu şekilde size yardımcı olabilmişimdir. Yardımcı olduysam beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.